Arkadaşlar bugün EA FC Mobile oynuyorum. Evet, Şampiyonlar Ligi oynuyoruz. Grup aşamasındayız. Böyle teker teker videolar gelecek. Grup aşaması bitecek. Nedir? Son 16, çeyrek, final, yarı final, final. Teker teker böyle videolar gelecek. Galatasaray'ız. Dediğim gibi Şampiyonlar Ligi. İlk rakibimiz Kopenhag. Topu alamıyorum. Aldım. Zaha. Zaha ha ha ha. Icardi'ye yap. Bunun neresi orta? Offside. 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 Su. Su. Tamam. Icardi'den mükemmel bir sert şut. Of. Kaleci Grabara. Zaha. Zaha ha ha. Zaha. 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 Icardi'yi göremiyor daha. Icardi ile atmak istiyorum. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep. Icardi golünü attı. Ama Icardi'nin gol sevinci yok herhalde oyunda. Şu iki kulağını ellerinin şeyine götürüyor ya. Aman işte iki elini kulağının arkasına götürüyor ya. İki kulağını ellerinin arkasına götürüyor dedim ya. Icardi. Icardi var orada. Icardi. Icardi rovaşata. Of. Kaleci bunu kurtarmaya da kıyamazsın ama kıyamazsın 9 numaralı formasıyla. O Mertens'miş. Hocam dakika başı yani dışarı çık. Ne? Rakibe çarpmadı mı? Geriye alıp izleyin. Rakibe çarptı orada. Kesin rakibe çarptı kesin. Mertens. Mertens. Gitti. Mertens Icardi'yi bekliyor içeride. Kerem Demirbay. Gördü orada. Nereye atıyorum be Kerem? Zah. Zaha diyemedik. Neyse diye şu an ilk yarı diyebileceğimiz tek şey söylenmedi hiç sana layık düşler.
Al onu. Al. Adamsın Kerem. Hocam ilk yarı bitmez. Hocam atakta ilk yarıyı bitiremezsin. Sert şut olmadı. Mertens denedi sert şut. O da olmadı. Kerem ortasını yapmadı. Top bizde kalır inşallah. Of. İlk yarı böyle. Şimdi ikinci yarı Icardi başlatıyor ikinci yarıya. Zaha, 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 Zaha. Oynadı hemen şuraya. Zaha. Mükemmel oynadın Zaha. Tamamdır. Zaha'yı gördüm orada. Zaha. Zaha diyebilecek miyiz? Diyemedik Zaha. Zaha ha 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 diyeceğiz şimdi, iyi izleyin. Icardi ile attım. Keşke hat-trick yapabilseydim be Icardi ile. Icardi. Nerede o şey, ne ismini unuttum. Za. Icardi bakan bu mu? Hayır hocam. Ben öyle bir şey yapmadım hocam. Hocam Icardi çıkamaz hocam. O zaman artık bakan bu ile atmayacağım ben. Zaha. Gel buraya Zaha. Za. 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 Baktı. Tam köşeye. Tam köşeye mi? Doktora mı? Ne yaptım? Asistini kim yapıyor? Kerem Demirbay yapıyor. Sol ayağıyla. Trivela. Quaresma. Kim çıktı hocam? Bir bakayım. Kim çıktı? Herhalde Sergio Oliveira girdi birisinin yerine. 10 numara kim vardı ki bir de? Neyse. Kerem Demirbay. Gördü orada Kerem Aktürkoğlu'yu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Demirbay asistini yaptı herhalde. Kerem'e Kerem asistini yaptı. İki Kerem birbiriyle top oynuyor adeta. Hocam bitir hocam. Hocam maçı bitir. Ayıp olacak hocam. Evet, Sergio Oliveira girmiş. Mertens'in yerine. Herhalde. Evet, Mertens'i göremiyorum.
Şimdi Sergio Oliveira. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira. Gördü orada Wilfred Zaha. Lan bakan bu atsın bari. Son dakikalarda bakan bu dördüncüsünü atıyor. Orada ben Zaha'ya vermeye çalıştım. Zaha'yla atacaktım. Kerem'miş zaten vermeye çalıştığım kişi de yüksek saatleri ve bu kadar. Son düdüğü çaldı. Bayern yenilmiş Bayern, yuh. Evet şimdi. Bu arada bu video grup aşaması bitmez. Son 3 maç kalır. Diğer videoda büyük ihtimalle Şampiyonlar Ligi olur yine. Of. Kaleci Onana bu arada. Altay yok. Neyse. Yani çeyrek final 2 tur oluyor. 2 maç oluyor bildiğiniz gibi. Yarı da öyle. Yarı finalde. Son 16'da. Final sadece bir tane. Diğer videoda 3 tane grup aşamasında oynarız. Grup aşamasını bitiririz. Öyle işte. Sonra Allah ne verdiyse. Adamlar kontra atağa çıktı. Aman aman aman. Aman Torreira. Hocam adamsınız. Her zamanki gibi hocalara takımların en iyi oyuncuları. Beşiktaş, Aboubakar, Fenerbahçe. Say say bitmez. Yani en iyisi Edin Dzeko ve Tadic ve Fred ve Szymański. Herkes iyi işte. Ferdi de iyi. Galatasaray'ın en iyi oyuncusu her zaman hakemdir. Hakem her zaman Galatasaray'dandır çünkü bunu asla ama asla unutmayın. Galatasaraylılar özellikle size diyoruz, bunu unutmayın. Bunu unutursanız adam olamazsınız. Zaha Kerem Demirbay dokundu orada. Topun boğaya gitmesini sağladı. Icardi. Zaha'ya verdi. Za açtı ortasını. Za i. Gol sandım bir ara. Icardi diyecektim. Galatasaray'a galibiyetimizi getiren kişi.
Galatasaray'ımızın golünü atan kişi Mauro Icardi. Taklacı güven. Gol yedik. Yok böyle bir şey ya. Gol yedik. Şimdi golü telafi etmeye geliyor. Icardi hat-trick yapmak istiyor. Acaba buna izin verecek mi kaleci Onana ve defanslar? Icardi. Icardi'yi açtık ortayı. Mauro Icardi. Mauro Icardi. İnşallah yine gol yemeyiz ya. 3-2. Adamlar 3-3 yaptı arkadaşlar. Yuh. Yuh yuh yuh. Barış Alper Yılmaz. Geldi. Icardi. Galatasaray'ımıza galibiyet golünü getiren kişi Mauro Icardi. Galibiyeti getiren gol dedik. Gol yedik. Ben gol yediğimiz kısımları size göstermiyorum da. Üzülmeyin diye. Şimdi Mauro Icardi galibiyet golünü getiremedi. Hocam atmam lazım bunu hocam. Hocam atmam lazım. Şimdi Mauro Icardi. Mauro Icardi. Bu saatten sonra affetmez Mauro Icardi. Galatasaray'ımıza galibiyet golünü getiren kişi Mauro Icardi. İnşallah yine yemeyiz ya. Aha, bir tane daha mı atacağız yoksa? Hocam bir tane daha atalım, garantiye götürelim. Hocam yemeyelim. Hocam yemeyelim. Hocam yiyecek gibiyiz. Aferin sana Nelson. Orada bir hata vardı. Hocam kontra atakta bitiremezsiniz hocam. Bu yasaktır. Maçı zar zor kazanıyoruz. Bayern 2-0 şey yenmiş Kopenhag'ı. Şimdi başlıyoruz. United'a karşı zaten zar zor win aldık. Bunlara hemen bir tane atalım. İnşallah atmazlar. 1-1 oldu. Adamlar 2-1 yaptılar. Hemen Icardi ile bir tane cevap vermemiz lazım. Adamlar comeback attı. Uy! Of. Şimdi başladılar. Başladılar.
Kerem Demirbay. Yaptı ortasını. Mauro Icardi. Atamadı golünü. Adamlar gol attı. Atamayana atıyorlar işte be. Artık bu saatten sonra farkı bayağı bir açma zamanımız geldi. Şu bir. Şu bir. Durumu 3-3 yaptık. Eyvallah. Huş, huş. Şşt, şşt. İyi izleyin. Oy. Oy. Şimdi Galatasaray'dan Mauro Icardi. Siz göreceksiniz oğlum. Bu durum 3-3 değil, böyle bir 6-3, 7-3, 8-3 diye gidecek bu durum. Bunu unutmayın. Anladın mı lan bayan efendi? Şu golümüzü de unutmayın. Of. Gol değil be. Tamam, onu unutun. Ama bunu unutamazsınız. Abdülkerim Bardakçı. Çünkü bu adam Kerem Aktürkoğlu'nunkini ölseniz de unutamazsınız. Unuttunuz bile. Göreceksiniz oğlum. Göreceksiniz. Icardi bakan bu değiştirmeye çalıştı. Oyun değiştirtmem dedim. Oy. Oy. Şimdi tam ceza sahasına girecekken ceza sahasına girersem hapise girebilirim dedi. Golü atarsam ağlar Spiderman gelip kalenin ağlarını şey anladınız siz onu, bana şey yapabilir, monteleyebilir dedi. Kısacası bu nedenlerden dolayı Icardi atmadı. Gel Icardi. Mauro Icardi. Bu arada dün 3-2 yenildik Trabzon'a. Hamsi tavada yapacağız dedik. Hamsiler bizi tavada yaptı. Hocam iki kere üst direk nedir ya? Mauro Icardi, Mauro Icardi, o Icardi. Koyardı. Çok da kokardı.
Hocam yeter ama üçüncüsüne de dayanamam yani. Üçüncü ne bir de bu 90 yani. Icardi sonucu uzaktan şutumu çekiyorum senle. Son değildi bu. Sen atana kadar devam edeceğim. Icardi bakan bu olmaz hocam. Şimdi Icardi. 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 Uy. Hocam yeter, atmam lazım. 3-3 Bayern'le berabere kalamam. Vallahi son uzaktan şutumu denemesem mi desem, denemesem mi? Denememem lazım. Bu yüzden tık golü. Tık golü derler buna. Bunu unutmayın, tık golü. 4-3 yeniyoruz be. Ya deplasmanda ya da kendi evimizde. İnşallah deplasmandadır. Çünkü deplasmanda böyle nasıl desem güzel goller atmak Galatasaray'ımıza yakışır bir şey. Abdülkerim. Abdülkerim at lan bunu, Abdülkerim. Sesini kısacaksın lan Abdülkerim. Neyse. Bir maç daha mı yapsam? Yapayım mı? Yapmayayım mı? Yapayım hadi. Bu videodaki son maçımız bu. Bayern'i yendim ya. Şimdi Bayern üzülmüştür, ağlıyordur. Bu sefer yani hiç gol yememeye çalışacağım. Icardi'me özel güzel bir tane gol atacağım. Siz o golü bekleyin sadece. Ne diye sormayın, ne diye asıl. Yeme, yeme, yeme onu kale. Yeme, yeme Musim. Yeme Muslera'm. Adamsınız.
Benim bir işim var. Sen oyna, ben seni davet edeceğim diye.
İş, iş, iş. Icardi'nin işi. Icardi'nin işi gol atmak. Icardi'nin işi. Icardi işine geç kaldı. Icardi. Hamsi'yi tavada yapacaktık dün. Hamsi bizi tavada yaptı. Dün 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 dün. Oy. Of.
Icardi. Icardi. Icardi'nin vardı buradan çok golü. Mauro Icardi gerçekten atıyor burada. Çaresizce düşünüyordu. Şimdi Kerem Demirbay. Bruno Fernandes. Kaydık Bruno'ya. Bruno'dan alamadık. Bardakçı aldı. Hocam el yaptı. Hoca fark etmedi. Teşekkürler hocam. Teşekkürler, iyi günler hocam. Teşekkürler, iyi günler hocam. Icardi koşamadı. Icardi koşamadı. Gördünüz mü? Beni o sanki orada bir Icardi'yi çıktı gibi. Siz bir geriye alıp bakarsınız. Oy. Nelson. Hocam artı 4'ten artı 5 verdiniz. Bu ne ya? Vallahi orada artı 4 yazıyordu, artı 5 yazıyordu. Sonra da artı 5 yazdı. Gidin kendiniz bakın kardeşim, inanmıyorsanız. Her şeyi ben buraya montajlayıp koymak mı zorundayım ben? Evet. Son maçımızı yapıyoruz büyük ihtimalle. Icardi, Icardi. Za, za, ha, ha, ha. Za. Icardi'ye geç dedi. Icardi'ye kafalık atacak bir yere geç dedi. Icardi oğlum geçsene lan. Şu Icardi mi? Vallahi Icardi herhalde. Aynen. Icardi ne yap? Bu arada PES gelmesini istiyormuşsunuz. PES, PES, PES. PES benim için sadece bir oyun adıdır. PES benim için hiçbir şeydir daha doğrusu. Zaten onun da ismi PES, PES değil artık yani. E-futbol. Konami ismini E-futbol yaptı. E-futbol. Ya ikinci yarı çok mu hızlı geçti? Demek öyle. Icardi mi? Saldırın aslanlarım. Saldır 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 Saşa.
Saşa, Saşa, Saşa. Baktı. İçeriye Icardi'ye ortasını yaptı. Mero duyamıyorum diyor sizi. Gördünüz mü hareketini? Görenler yoruma böyle yaptı. Siz görmüyorsunuz. İki elini değil tek elini kulağının arkasına attı. Duyamıyorum sizi diyor. Duyamıyorum. Herhalde tribünler şey diye bağırıyordu. Ken, hak, ken, hak, ken. Ken hakınızı göreyim de. Ken hakınızı göreyim diyor. Şimdi 3'e atacağım. Hat-trick yapacağım. Mauro Icardi herkesi teker teker yere serdi. Yere sermedi de anladınız siz işte. Yeah. Maç bitti. Şimdi şu ana kadar kaç maç kazandık? Hepsini kazandık. Tamam. Bakıyoruz takvime. Başlıyoruz ilk günden. 1-0 Bayern yenilmişti. 4-0 yenmiştik. 2-0 Bayern yenmişti. 5-4 yenmiştik. 4-3 yenmiştik. 5-0 United yenmişti. Bayern 1-0 yenmişti. Biz de burada 2-0 yenmiştik. Maç günü 5 daha oynanmamıştı. Bizi bekle diyorduk adeta herkese. Bu kadardı. Evet. Şimdi videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Şuralara bir bakalım da. Siz bakarsanız durdurup, bakarsınız durdurup. Bir dakika, çok hızlı geçtim. Ve bizim grup. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.